2007 yılında bir gün okulda ara vardı. Ben de kardeşimin evinde vakit geçirmeye karar verdim. Bir çarşamba günü kardeşim işe gittikten sonra yapacak bir şey olmadığından TV izliyordum. Funmi Iyanda'nın sunduğu Yeni Şafak adlı bir program vardı. O gün girişimcilik hakkında konuşmak için bir konuk davet edilmişti. Girişimcilik hep sevdiğim bir konuydu ve çeşitli işlere de girişmiştim. Yine de o çarşambaya dek girişimcilik için ölüm kalım kararı vermemiştim. Adam girişimcilikten bahsederken aklımda bir şimşek çaktı. Ayağa kalkıp kendi şirketimi kuracağım ya da öleceğim dedim. O gün bu kararı verdiğimde 100 dolarım bile yoktu, ailemde de bana 1000 dolar verecek kimse yoktu. Yine de ne olursa olsun bir şirket kurmaya karar verdim. Kararlar dünyayı şekillendirir. Küçükken babam bana sigarayı nasıl bıraktığının hikayesini anlattı. Hikaye şöyle gelişti. O ve sigara içen arkadaşları köyde yaşıyordu. Bir gün sigara içmek istediler ama köyde hiç bulamadılar. Bu yüzden sigara almak için başka bir köye kilometrelerce yürümek zorunda kaldılar. Yolda yağmura yakalandılar. Döndüklerinde babam uğruna çabaladıkları sigaraya baktı ve kendininkini kırdı. Sonra kendi kendine bir daha asla sigara içmeyeceğim dedi. O gün babamın sigarayla son ilişkisi oldu. Bugün yaşına göre sağlıklı bir 80'lik. Sigarayı bırakmasaydı hala yaşıyor olur muydu bilinmez. Ama her şey kararlarla ilgili. Hayatınızı değiştirebilecek tek alışkanlık, istekleriniz hakkında gerçek kararlar vermektir. Buna gerçek karar diyorum çünkü insanların her gün verdiği sahte kararlar var. Sahte kararlar, insanlar durumlarından gerçekten bıkmadığında ortaya çıkar. Değişim için karar alıyor gibi görünseler de içten içe eski hayatlarından bıkmamışlar. İnsanlar kilo vermek istediğini söyler ama hala abur cuburu sever. Harika evlilik isteriz derler ama yanlış nedenlerle karşı cinsle flört etmeyi sürdürürler. Zengin olmak istediklerini söylerler ama hiç ya zengin olurum ya ölürüm noktasına gelmemişlerdir. Yani verdikleri her karar sahte. Evet, ya yap ya öl felsefesine inanıyorum. Kararların gerçek anlamı ya yapacağım ya öleceğim demektir. Ham betona yazı yazmak gibi sonsuza dek kalır. Ölüm karşısında bile geri dönüş yoktur. Yap ya da öl olumsuz görülse de aslında her büyük başarının ruhudur.
Köprünüzü yakmadıkça hayatta önemli bir başarı elde edemezsiniz. Çoğu insan asla köprülerini yakmaz. Çoğu insan son nefesine kadar savaşmaya karar vermez. Çoğu insan hayatını riske atmaz. Bu yüzden büyüklüğe ulaşamaz. Bir an yoksulluğu düşünelim. Fakir bir aileden geldiyseniz, kötü haber şu ki yeterli paraya sahip olma şansınız çok düşük. Yoksul doğan 100 kişiden sadece 4'ü ebeveynlerinden daha fazla para kazanacak. Yoksulluk yoksulluğu doğurur. Ülkemde buna nesilden nesile geçen lanet derler. Hayır, bu nesiller boyu süren bir lanet değil. Yoksulluk sınırını aşmak için köprünüzü yakmanız gerekecek. Ya yap ya öl derken yasa dışı veya günah şeyler kastetmiyorum. İnsan ve Tanrı yasaları çerçevesinde her şeyi yapmaya hazır olmalısınız. Her şeyi feda etmeye hazır olmalısınız demek istiyorum. TV, sosyal medya, zevkler, biraz uyku olabilir. Meraklı ve azimli olmalısınız demek istiyorum. Yoksulluğu yenmeye karar verdiğimde para ve girişimcilik hakkında her kitabı okumaya başladım. İstediğimi başarmış herkesten öğrenmeye başladım. Evren inatçı olanlara yol açar. Ralph Waldo Emerson dedi ki, karar verdiğinizde evren bunu gerçekleştirmek için çabalar. Hayat zordur ve çoğu zaman adil değildir. Hayatınızda değerli bir şey başarmaya karar verdiyseniz size ne olacağını anlatayım. Hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Hayat, yaşamı sizin için çekilmez kılacak. İnsanlar sizi reddedecek, başarı engelleri çıkacak. Bu, evrenin sizi sevmediğinden değil, tacını hak etmeyene vermek istememesindendir. Köprüleri yakıp geri dönmemeye karar verenler için evrenin yol açacağı an gelecektir. Sıfırdan şirket kuran girişimciler der ki, başlangıçta her şey boşa gider gibi görünür. Denediğiniz her şey başarısız olur. Yaptığınız her şey felaketle sonuçlanır. Ancak pes etmeden yüzünüz yere serilip ruhunuz yanınca bir ışık belirir ve sihirli değnek size verilir. Şimdi dokunduğunuz her şey anında paraya dönüşüyor. Artık borcunuzu ödediniz ve evren sizi şanlı taca layık gördü. Özgüven ve karar verme. Gözlemlerime göre çoğu insan düşük özgüven nedeniyle köprüleri yakamıyor. Bu nedenle yolculuğunuza başlamak için en doğru yer burası. Özgüveninizi artırın, hayatınızı değiştirecek kararlar alabileceksiniz. Özgüvenimiz iç sesimizle doğrudan bağlantılıdır. Hepimiz her gün kendimizle konuşuruz. İç diyaloglarımız gizli olsa da hayatımızda neyin mümkün olduğunu etkiler.
Daha da kötüsü, bu diyaloğu her gün tekrarlıyoruz. Okuduğuma göre insan günde 60-80 bin düşünce üretiyor, %80'i dünün tekrarı. Bu nedenle olumsuz iç diyalogları olan kişiler bunları her ay veya yıl binlerce kez kendilerine tekrarlar. Çalışmalar gösteriyor ki en büyük yalanlar bile yeterince tekrarlanırsa gerçek kabul edilebilir. Yani iç sesiniz olumsuzsa kendinizi yetersiz olduğunuza ikna etmek için çok çabalamışsınız demektir ve buna inanırsınız. Peki, insanlar başarıya ulaşmak için iç seslerini ve özgüvenlerini nasıl değiştirebilir? Bana yardımcı olan, tarihte büyük işler başarmış sıradan insanların hikayelerini okumak. Bence bu tür hikayeler size de faydalı olabilir. Bu yüzden iyi kitaplar okumalısınız. Bu videonun özeti şu: İnsanların hayatını değiştiren şey, aldıkları kararlar, yaktıkları köprüler ve verdikleri kesin taahhütlerdir. Hayatınızı ve dünyanızı değiştirmek istiyorsanız, gerçek kararlar almalısınız. Köprüleri yakmalı ve ölüm kalım taahhüdünde bulunmalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyoruz.